İşte pişiler orada. otuz saniyede, bir dakikada oluveriyor hemen. Bucak'ın gelenek göreneklerinden çok güzel mevlütlerde, ondan sonra böyle hayır yapmak için okullara dağıtılır, camilere konur, Korkuteli'de, Bucak'ta. Önemli gelenek kültürlerden bu e, fırın hamuruyla bunun arasında gerçekten lezzet açısından çok büyük fark var. Ateşte olunca köz ateşinde kızartma, gözleme, ondan sonra pişi çok güzel oluyor. Gelenek görenekleri devam ettirmek lazım. Şimdi işte sıcak ateşte fırında pişi. Çok güzel işte bunun içine e, peynir katarsan da güzel olur, katmazsan da güzel olur. Ama bu ateşte piştiği zaman bu çok lezzetli oluyor. Normal yukarıda falan yapılsa bu bu kadar güzel olur mu? Hayatta olmaz. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Böyle güzel olur.
Böyle güzel olur. Sıcacık böyle. Çıtır çıtır olacak biraz sonra.
Heh.
Ee, Bucak'ın Korkuteli'nin e, geleneklerinden, göreneklerinden bir tanesi işte bu pişi.
Babamı kaçalım, kaçalım.
Sıcak ateşte yağında pişi.
Ha, sandalye çevirsin, kaynakları bir oğlum. Murat sandalye.
Çok güzel. Bu hamurun bir formülü var mı?
Su, maya, tuz.
He. E bu mesela başka yerlerde yaptığımız zaman bu bu kadar güzel olmuyor.
E, ateşteyim.
Ateşte de ama hamurunun mesela fırın hamuruyla bunun hamuru arasında lezzet farkı da var. Bu kokuluca çok güzel oluyor.
Tabii, tabii.
Ayrı bir kokusu oluyor bunun.
Ateş kokusu, ateş Murat.
He, öyle mi?
Hmm.
He, ateş kokusu mu oluyor?
Tabii, aynen öyle.
He, bunun içine süt de katar mısın? Hamurun içine biraz, çok az.
Bulursam katarım, bulmazsam katmam.
He, çok güzel. Peki zeytinyağıyla mı güzel olur, ayçiçek yağıyla mı güzel olur pişi?
Zeytinyağıyla da.
He.
Ha, o az bir ağır düşer hani.
Ha, zeytinyağı ağır mı düşer?
Ee, ee.
He.
Kayraya diyordum ben bunu yesin diye. Benim oğlan.
He, çok çok güzel oluyor Bucak'ın gelenek göreneklerinden. Yani ateşte yapılması, dığında yapılması bambaşka oluyor yani.
Aynen öyle. Ha. Şimdi.
Evet. Şengül Nene de burada.
Ha.
Çek bakalım Şengül Nene'yi de.
Çek çek.
Evet. Çok güzel oluyor. Şöyle ben bir alıvereyim bir tane. Ee, şöyle ilk yapıldığı zaman bir. Şengül Nene de işte pişilerden yiyor. Ezeli ve ebedi misafirimiz. Onun her gün duasını anam alıyor. Onu yediriyor, içiriyor.
Çok seveyim.
Burada çok seviyor. Kızartma, mısır, duanda e, bişi, gözleme.
Annem. Annem.
Şengül Nene her zaman ezeli ve ebedi annemin e, bu sofrada dostu ve misafiri.